Ne var? Sivas iç sahada mı? Ha. İç sahadaymış. Bir an Sivas deplasmanı var sandım ya. Sezon sonu Modric Benzema kovalanır gibi. Bakarız. Hırvatistan'dan zaten çok iyi top çıkmadığı için avlayabiliriz. Maçı simüle edeceğim ya. O bir şey diyeceğim. Oğlum biz Benzema'yı oynattık lan zaten.
And so the battle commences.
Benzema bir sezon bizde oynadı, ondan sonra emekli oldu.
The attack continues. They're making considerable progress.
Şimdi hatırladım.
It might be.
Benzema bundan 2 sezon önce bizde oynadı.
Class!
Ve emekli oldu zaten.
Had to catch it perfectly, and didn't he just?
Son sezonunu bizde geçirdi.
And back underway.
Almoezel'in yedeği olarak.
1-0 it is.
Kimse de demiyor lan Benzema'yı biz oynattık amına koyayım diye.
How about the cross?
<laughs> Aynen, Benzema bizde oynayıp emekli oldu oğlum.
Looking to play on effectively, making sure it didn't get past him.
Kapmış olabilirler Benzema'yı.
Ali.
Modric'i kapmamışlardır da. Bence. Mesela Kante Pogba'yı hiç bulamadım şu ana kadar.
Oh, commanding goalkeeping.
Atsana lan onu. Kante Pogba'ya hiç denk gelmedim biliyor musunuz?
Oh, he's missed it, and he's going to be angry with himself.
Hiç.
Well, he has to do better there. He had so much of the goal to aim for. It's a poor miss.
Failed to keep hold of it.
Bale Regen.
Looking for that final pass and for that chance to level the game.
28 yaşında bıraksın diye mi alalım lan adamı? 11 numara giyiyordu.
Opportunity here. What an important piece of defending.
Kral. Kral. Çok kritik golleri vardı. Adam gerçekten şey. Atletizm gider, klas kalıcı. Anladın mı? Bunu atın ama da maç sonuna gidebileyim.
Oh, the keeper made it look routine. It was anything but.
Leva da olur.
And it was never likely to trouble the keeper.
Polonya'dan da çıkmaz. Doğu Avrupa'daki takımlardan bulabiliriz büyük ihtimal.
Difficult to stop him. Well, nothing comes of it. It looked promising.
Kartal Belediyesi iftara gelince Ümraniye kapmış.
See if something comes of this. And a goal to square the game.
Çok saçma gol yedik. Kim?
Edge of the seat stuff.
Ne oldu oğlum? Adamlarda da mı Ponce var?
On the back of that leveler.
Bizim Ponce bize gol attı sandım oğlum. Adamlarda da mı Ponce? Biz Ponce'yi mi sattık yanlış? Ne oldu? Adamlarda da mı Ponce var?
Chance to cross. So
Nasıl ya? Dur maça gireyim bari. Thiago Silva Regen. Stoper Regen iyi olabilir yakalarsak.
into the second half then, and these two sides are locked together.
Evet, mantıklı bir şey söyledin. Thiago Silva bırakmıştır.
Can't really choose between them at the moment.
Sergio Ramos bırakmıştır. 4-1-4-1 herkes bırakmış Rıza. Rıza hocam ya Hero ya Merro moduyla 4-1-4-1 oynatıyor şu an.
He saw the situation developing.
Konferans liginde gruplardan çıkabilmek için bir tane de yedik.
Well, he could run onto it here.
Bravo Ahmet Musa.
Just unable to take advantage of that developing situation. And the counter-attack is on, options available.
Ali'ye görür mü lan? Az siktir be.
Well, that break looked so promising, but nothing coming from it.
Alışacaksın evladım, alışacaksın.
Can they nudge In front. And danger still.
Rakipte de var, aynen aynen. Bizdeki Ponce yedek.
Well, they can keep possession of it now. Can he put it away?
Uuu. Leperan çok iyi koşu ama o koşuyu senin yapmaman gerekiyordu. Neyse atarsın herhalde.
And a goal!
Atarsın.
In the lead again!
Çok iyi koşu yaptı. Ya inanılmaz bir kontra koşusu. Atletico'nun 11 kişi defansa döndüğü pozisyon gibi bir koşuydu yani o.
So there we have it, 2-1.
Ne ki benden istediğin.
And the referee blows for a foul.
Van Dijk da bırakmış olabilir mi? Olabilir. Olmaya da bilir. Van Dijk 31 falan değil mi ya şu an? Ondan olmayabilir.
Well, there's no getting away from it.
Siktir, ayağımdan çıkaramadım topu.
This is the man so many people have been focusing on ahead of this particular game. And the reports have been confirmed.
Şu an direkt stoper yedeğim yok benim.
He has decided to end what's been a brilliant career at the end of this season.
Which is bad. Yani Denayer mesela birazdan kırmızı kart görse bir sonraki maça kimse çıkamıyor.
A huge loss for the club, you've got to say, Stuart.
Ya çıkıyor da 67'lik adamla falan çıkıyoruz.
Well, what a player he's been and still is.
Çok kötü.
But he obviously thinks his body can't cope anymore, which is a great shame. They're certainly going to miss him here.
Çok iyi sıyrıldı.
They've gone and scored again. They're doing everything in their power to make sure they're not pegged back.
Chiellini regen olabilir. Chiellini'nin üzerinden bayağı geçti ama galiba ya. Bonucci, Chiellini bunlar bayağı yaşlı çünkü normalde.
So they get the ball moving again. 3-1 the scoreline here.
Bayağı yaşlı.
What's going to happen next?
Nunes mental hasar vuruyor, öyle düşün.
Kaya.
Van taşak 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 taşak. Oo, ne oldu lan?
Determined defending.
Neyse fark etmez. Alma Özeli.
Well, as you can see, the hosts really dictated the play, and as a result have dominated the game.
Topu saklama stiline bak Alma Özeli'nin.
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't...
Gol.
Must be! And saved by the keeper.
Siktir. Daha sert vururdun ya. Sörücüler Bayram. Kenardan sistemini dile getirdi.
Who can he pick out? And a bit short with the clearance.
Portekiz'e bakabiliriz, evet.
Can he find the angle?
Perone dans etti de. Üçüncü dönüş biraz şey oldu, abartı oldu galiba.
Tremendously strong in the tackle. Kaya.
Ama bunu biraz yine sime bıraktım ben.
Fay. On you go, says the referee.
Boşa zaman kaybetmeyelim.
Advantage. Patient build-up at the moment. Can he get one back?
Yemeyiz herhalde.
Offside, close one.
Hemen Ten Hag Antony tarifesi. <laughs> Etrafıma döne döne geziyorum.
An unforced error, you've got to say.
Oğlum Antony gibi topçum olsa kadroda keserim.
Firing it towards goal! Oh, that's textbook goalkeeping.
Şakasız.
Clearing the lines, and so it will be a corner now.
Ne ki benden istediğin, yapamam yapamam.
Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
Beyler bence bir kontra saplarız ya. Saplayamaz mıyız? Ali ile başlamaz ama kontra.
Oh, big chance!
Ali ile bitmeli.
The save was a good one.
Bak at 34'e at. Ho, neydi lan adamın adını unuttum. O kadar az oynadık ki adamla. Hayes. Ho.
Well, he's going to be disappointed with that pass.
Oo.
Excellent refereeing, advantage in operation.
Who lives in a pineapple under the sea?
It needs an accurate cross. Could be, and he's Kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Hoca bitir artık, bitir. Marquinhos olabilir ama Marquinhos olabilir, evet.
Size. Dangerous ball.
Bırakmıştır herhalde. Gol.
And a goal to put the final stamp on it.
Ali gider ayak bir tane daha bıraktı karşı kaleye.
And there goes the final whistle.
İnanılmaz bir topçu. Açılışı yaptı, kapanışı yaptı abi. Sofrayı açtı, sofrayı topladı. Fenerbahçe'de berabere kalıyor şu an. Ne olur berabere bitsin ya. Böyle bir başlangıç beklemiyordum. Bu maçı oynamaya gerek yok. 6 yemeyiz herhalde. Gomez teklifi kabul etti. Teklifi kabul et. Jordi Alba'nın rejeni şu an bizim sol bekteki Arias. İyi, fena değil. Bu çocuk 10.000'e okey. Bu çocuk da 67-69 arası gibi geldi bana ya. Sanki. 72. Çok iyi lan. İyi pik. Gerçekten iyi pik. Bakarız onlara da. Olur. Olur. Kadroyu hemen bir ayarlayayım. Jansen çık. Simon gel. Gomez gel. Dangole Goji çık. Gerçi buna da gerek var mı? Bence yok ama. Oğlum Yılmaz artık iyileş lan. Şöyle bir Wonder Kit'imiz var ya, sakatlığı yüzünden yararlanamıyoruz ya. Bu arada Saez ondan çok daha genç. İnanılmaz potansiyeli var bu çocuğun. Simon'un hız kaç? Asiktir. Kaydetmedik. Gomez'in 80. Onu biliyoruz. Simon'un 86. Bence Akpan yerine bunu koyabilirim. Simeone'nin çocuğu al. O çok pahalıdır ya. Daha emekli olmadı zaten o da. Kaydetti mi bu sefer? Kaydetmişim. Bu maçı oynamaya gerek yok bu arada. Fener maçı bir daha izletmeyeceğim size. Hızlı simüle ediyorum direkt bunu. 9-3 bitti totalde. Zort. Wonderkid Abubakar. Senegal mi? Galatasaray çıkmış üst tura. Galatasaray'la eşleşeceğiz galiba. Sanırsam. Başakşehir'le biz oynuyoruz şimdi. Puan durumuna bakayım. Birinciyiz. Oğlum çok sıkışık lan. Hiç hataya yer yok şu an. Hiç hataya yer yok. Aa, kasam bayağı ısınmış. Niye böyle olmuş? Brezilya baktık. Baktık Brezilya'ya. Sezon sonu bakacağız artık. Şu an sezon ortasında bakmanın manası yok. Ona sezon sonu bakacağız. Çünkü sezon ortası hiçbir şey değişmeyecek çoğuna baktığımız için artık.
And now they get the ball rolling.
Bir emekli olsunlar sezon sonu, Haziran sonrası. İyi bir şeyler çıkarırız.
Kutucu. An attack full of promise.
Ne o, Mehmet Battal mı var forvetinizde? Kutucu. Kim o ya?
Fatawu Issahaku. Can they forge ahead?
Gol.
They do!
Saez attı.
And you've got to say they're good value for the money.
Thiago bırakmış olabilir evet. Ama Meo'ya ihtiyacımız yok.
And back underway. 1-0 it is.
Perone ve Lepenan iyi şu an.
The inside route looking promising. Well, not testing the keeper at all with that effort. Berkay Özcan. Happy to take on the shot.
Kutucu.
Body on the line.
Sezon sonu Afrika çıkarması bir gezilir.
Dangerous looking attack.
Fil dişi sahilleri, Senegal buralar bir gezilir abi.
Still trailing, but they're upping the pressure. Big chance to get them on terms.
Siktir git oradan nasıl attın lan?
A goal! Real excitement. A back and forth type of game. Now they're level.
Beyler puan kaybetmeye tahammülümüz yok şu an.
So in business once more off the back of that very important equaliser.
Bunu tekrar bildirmek isterim.
1-1.
Rigobert Song falan çıkartır mıyız? FIFA 20 Türk Wonderkid Ahmet'im.
Very alert defending to cut off the supply.
Öyle mi? Bilmiyordum mesela Ahmet Kutucu'yu ben.
One advantage with them. Referee says play on. A cross lacking guile and accuracy.
Bitirir miyiz bu yeni sezonu?
Can they forge ahead from this corner kick? Let's see.
Bitebilir ya. Sanki bitebilir.
Harun. The ball with Özcan.
Hızlı gidiyor çünkü.
Can he play it in? Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
Eskisi kadar müdahale etmediğim için bu sezona. Önümüzdeki sezon da aşağı yukarı bu tempoda olacak zaten.
They've regained possession.
Şampiyonlar Ligi maçlarını oynarım genelde.
And no way through. Well, the
Artık şeyin sonuna doğru geldikçe maçları full oynamanın manası kalmıyor çünkü.
and as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched. Ahmed Kutucu.
Girip iki tane saplayıp çıksam mı ya?
Racing forward, trying to catch them out.
Hadi saplayalım. Gol bu. Kabore bin.
Well, danger here as he runs at them.
Uf.
And that is going to be a free kick.
Keşke adama bassaydın. Keşke adama bassaydın. Keşke. Keşke önce adama gitseydin. Senin uzun bacağına kurban be.
Excellent assessment of the situation at the back.
Ben sarıda kal... Adam uyardı oğlum. Uyardı ya. Cinayet işledim ben orada. Adam uyardı oğlum. İşte futbolun katili belli abi. Neyse bu konuda yorum yapmayalım.
Munir Chouiar. The room to roam on the wing.
Net kırmızıydı bu arada bak. Süper Lig'de bunun acıması olmaz.
He has time to play it over.
Üstüne adamı aforoz ederler. 4 maç oyun oynayamaz. Ben adamı öldürdüm.
Shot attempted. Oh, that's a fine save.
Abi abartıyor ya.
Well, this is a big moment.
Kendini atıyor abi ya.
Don't these fans know it?
Ben sarıda kalacağım.
And over it comes.
Straightforward to mop up defensively.
Bence bu arada hakemlere fizik dersi zorunlu olmalı lan. Tamamen şahsi düşüncem. Mesela fizik dersi yokluğundan dolayı şeyleri yorumlayamıyor bizim hakemlerimiz.
Berkay Özcan. Still passing it around with authority.
Top ele çarptı mı çarpmadı mı, top bir uzva çarptı mı çarpmadığı yorumlayamıyor.
Straight offside, but on his jump.
Topun nasıl hareket edeceğini çünkü kestiremiyor falan. Bence fizik dersi zorunlu olmalı hakemlere. Böyle alakasız aklıma geldi. Çok iyi pas.
This looks threatening, and he could cash in. And there is the goal to re-establish their advantage.
Dün o kadar rezil adamı Fener Konya maçına mı verdiler? Ali Palabıyık mı?
And the ball is moving again. Anyone's guess how this is going to finish. 2-1 currently.
Kamera perspektif eğitimi de olur. Hepsi fizikle alakalı abi zaten. Görmek yani olay.
Just the challenge that was required.
Well, the away side haven't bossed the possession, as you can see, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back.
Çok iyi pas.
I expect more of the same.
Orada bir sıyrılabilsen.
I think it's been a really good performance from them so far.
Sarıda kalacağım diye mi verdiler? Az siktir oradan. Dokun.
Safe pair of hands, did its job.
Oğlum ona ayağını sok ya. Asali. Kesin Rumen bu çocuk.
And a clear foul, but the referee letting the play flow.
Yok bir şey yok, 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 bir şey yok.
Using all his defensive acumen to cut it out. He's got the right idea with that pass.
Çok iyi pas. Abi inanılmaz iyi pas. Ali. Ananın...
Still a chance. On a time for composure on the ball.
Seni Katar'ın çöl sıcaklarında sikeyim Ali ya. Şu pozisyonu harcadın ya şu pası.
Well, that's wonderful attacking play.
Tamam çok iyi.
But no damage done, that's the main thing.
Aa! Oğlum niye bu hareketi yaptın? Onu yapmayacaktım. Ball roll yapmıştım ben.
Long way out this.
Ali Palabıyık hem Beşiktaş Fener'de katlediyor.
And it will be a potentially dangerous free kick.
Galatasaray'ı da katletmiş abi, öyle diyorlar. Ona niye free kick verdin lan? Sivas Hakem'de bir lig maçına verilmiş.
And a substitution in the offing.
Gol yeriz şimdi buradan. Onunu sikeyim biliyorduk.
Oh, just over. So close.
Çok gergindi.
Well, it is close, Derek, but in the end, not close enough. He just can't get it down in time.
Ali yok. Ali oyunda yok. Sorun yok.
Well, trying his luck from a long way out, but the keeper saw it all the way.
Puan kaybedemeyiz. O yüzden sime vermiyorum tekrar.
Pressing high, and they have the ball again.
Puan kaybedemeyiz deyince top kaybediyorum ya. Top da kaybedemeyiz Kaborecim. Bilgine.
And unable to pick out a teammate.
Taç. O çizgi dışarı çıkıyor beyler.
And that'll be a throw.
Ya, haberiniz olsun.
Well, this game ebbing away, and the visitors on course to eke out a narrow victory.
Çok iyi. Sakin sakin.
Stuart, your thoughts?
Well, it's been a really good contest.
Oo, buna kırmızı.
And with tackling like that, the onus is on the referee to take action, potentially.
Buna kırmızı. Var mı? Sarı. O zaman free kick dersi. Beyler bu gol size geliyor. Çok kötü. Çok az vurdum.
Well, it was on the target, but the keeper up to the task of saving it.
Çok az vurdum. Biraz daha hızlı vursam golmüş.
Perfect challenge.
Perfect Challenge'la devamını getiremedik.
Well, we're inside the final 10 minutes of this one.
Önde kalalım. Cemali mi? Galatasaray'ın Cemali mi? O Cemali diye mi yazılıyordu lan öyle?
Munir Shuya.
Evet, Cemali diye yazılıyordu değil mi? Oğlum Galatasaray o dönem ne kadar kötü oyuncular getiriyordu.
Abdul Harui.
Şimdi hatırladım ya.
Well, time is against them. They have work to do. Oh, big opportunity. He had a bit of work to do in getting to that through ball, the goalkeeper.
Bu oyun sezonu bitirip transfer yapıp bırakalım. Görece yok. Görece yok. İşler nereye gider?
Isahaku.
Biliyorsun tilt olmadığım sürece oynarım.
Really good interception.
Gerçi dün tilt olmama rağmen oynadım da bu amına kodumun oyununu. Bir de her maçın bu kadar zorlu geçmemesi gerekiyor. Yoksa bitiremeyiz. Zamanım yetmez.
Harui. Berkay Özcan.
Şu an maçlar zorlu geçiyor. Ya Başakşehir doğal olarak zorlu da.
Shuya.
Puan kaybedemeyeceğim bir durumda olduğum için
Abdul Harui.
hiçbir şey yapamaz.
How about the cross? In position.
Oo!
Well, he stumped it out there with that much fuss.
Onun orada kalmasını beklemiyorum. Başakşehir iyi ya.
Tremendous intuition to win it back.
Abi topu çıkarsak mı ayağımızdan? Hoca bitir.
Berkay Özcan.
Abi ben hiç artılarda yemek istemiyorum ya. Tamam.
Nicely timed tackle. And there it is, the final whistle.
Ama atabilirim. Güzel. Güzel.
And I tell you what, you really can't.
Buradan da galibiyetle çıkmamız çok iyi oldu. Fener'in puan kaybettiği yerde bizim puan alıyor olmamız çok güzel. Kötü de oynadık. Kötü de oynadık. Ali'nin inisiyatifiyle kazandık yani. Bir maç fazlasıyla 4 puan farkımız var. Trabzon'un maç eksiği var. Fener'in var. Beşiktaş'ın var. Ulan bunlardan biri biriyle oynasa çok güzel olmaz mı? Bunlardan biri biriyle oynasa çok güzel olmaz mı? Beşiktaş'ta galiba Trabzon oynuyor. Sanırım Beşiktaş'ta Trabzon oynuyor. Çok iyi olur. O puan kaybı var ya bize ilaç gibi gelir. Bakayım. Oynamadılar. Oynasanız lan. İç sahada Fener'i yenip koparırsın ligi. Göreceğiz. Abi oynasanıza. Niye oynamıyorsunuz amına koyayım? Oynasanıza lan kardeş kardeş. Hala mı oynamadınız? Fener 27 maçta 59. Yenilmiş zaten. Çok iyi. Çok iyi abi. Antalya'yı yenersek kaymak. Hadi bakayım Antalya'yı bir tokatlayalım. Tosunum da ligin sonunda inşallah iyileşecek. Abim yattığı yerden maaş aldı ya.
And so the battle commences.
Vallahi inanılmaz. Yattığı yerden maaşı çekti. Bankaya giderken ayağında sorun yok. Maça geldi mi?
Oh, running it nicely.
Aa.
Ribeiro'yu mu oynatsaydım? Arma Özeli çok yoruldu ya.
Size on the ball.
Ali bayağı yoruldu. Arias da desteğe geldi. Benim böyle bir taktiğim yok bu arada.
Opportunity to deliver the cross.
Arias bir daha desteğe gitme sikerim.
Wonderful challenge and a throw-in coming up. Oh, what an opportunity!
Gol. Ama o topu sektirme be. Nereden sektirdin acaba o topu? Bakacağım onlara ya.
And very deftly cut out.
Az önce baktım, az önce diyorum. Geçen yayında baktık zaten onlara. Kimlerin sözleşmesi bitiyorsa ona göre yeniledik 6 ay içindekileri.
Looking for that final pass, looking for the goal that would put them ahead.
Bir seneliklere bakarız belki şu an. 6 aylıklar yenilendi yoksa.
Well, he made that interception look routine.
Denayer'in falan uzattım diye hatırlıyorum mesela.
In truth, it wasn't.
Ali'ninkini önümüzdeki sene uzatmayı deneyeceğim.
Giving them a different option by moving in field.
2 senelik imzalayabildik Ali ile.
Putting his body on the line.
Sıkı pazarlık yaptı orospu çocuğu.
Fatawu Issahaku.
Ya keşke Football Manager'da mesela oyuncuların geçmiş ilişkilerine dair bağları bulunuyor ya.
Excellent defending.
Örnek veriyorum, A oyuncusu Ümraniyespor'un teknik direktörüyle arası çok iyiyse o takımdan gitse bile 15 sene sonra geldiğinde Yücel Arda Bayram'la arası çok iyi gibi bir bildiri kaydoluyor abi o oyuncunun hafızasına.
Deniz Bayraktar.
Keşke aynısı FIFA'da da olsa.
And it crossed the touchline, so a throw in here.
Ya bunlar çok zorlu şeyler değil ama FIFA'da yapılması bence çok zevk katar oyuna.
And space to attack.
Oyun bir süre sonra çok tekrara düşüyor çünkü. Biraz işin içine duygunun girmesi lazım.
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Başka mekaniklerin girmesi lazım ki keyif alabilelim tamamen. Giriyorum mecburen, bir tane gol atıp tekrar çıkacağım.
So back underway here into the second half.
Oo, çok iyi koşu. Onyekuru'dan koşu var. Ah!
Oh, denied by the post.
Siktir, o kadar emindim ki. Bravo lan Saez. Bravo kardeşim.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Aç presi. Aç presi.
Well, they won't come closer than that, but they are creating chances and surely a goal is coming.
Ortayı çok açık bıraktık ya. Lepenan nerede? Lepenan niye bu kadar geride basıyor?
Well, is it going to end up being productive for them?
Lepenan'ın biraz daha önde basması gerekiyor abi.
Must take the lead here.
Oo, Mie çok iyi.
Oh, he's been denied, and they remain locked together.
Denayer'in açık kapatmasıyla beraber Mie'nin çok iyi pozisyon aldığını söylemek gerekiyor burada.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there. That's a big chance.
Tamam bizde.
Not really the ideal clearance. Just the challenge that was required.
Hoca bu foul değil mi? Hoca bu foul.
And they'll get ready for the throw-in.
Ben yaptım da foul çalıyorsun buna. Nasıl foul değil ya? Şu önde bir presten bir tane top kapsam direkt gol.
Young.
Bak direkt gol. Bir saniye düşünmeyeceğim. Direkt gol.
Excellent refereeing, advantage in operation. Showing patience as well as persistence in the build-up.
Will it lead to the goal that puts them ahead?
Oo, yedik sandım.
Superb save.
Yüzüm değişti direkt.
Well, he just saw a miracle.
Mia ayağıyla çıkarmış.
That's a brilliant save.
Helal lan sana Mia.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Bizde. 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 Artık ama toplu bizim oynamamız lazım ya.
Sam Larsson.
Abi topa hamle.
Well, a textbook interception.
Well, as you can see, the visitors have had most of the ball, but with the talent they have on show here, the lack of quality in the attacking third has been a real disappointment.
Oh. İşte bu kilit açar.
They need to play with more urgency to win this one.
Under real pressure defensively, will they pay the price? And a goal!
Çok güzel gol be.
1-0 it is.
İlaç gibi geldi. Ya çok ekstra bir gol bu attığımız gol.
They keep pushing for the opener, and now they have it.
Asla Fatuam'ın atabileceği bir gol değil yani bu.
Well, the ball is moving once more. How important will that opening goal prove to be? Sherel Floranus.
Bu maçın bu kadar zorlu olmaması lazım ama Antalya'nın kadrosu ne ki bana bu kadar zorlayacak?
Can he finish?
Oo.
And it goes! To square the game!
Of of.
What a contest this is turning out to be! So in business once more on the back of that very important equaliser. 1-1.
Bir tane daha saplayalım.
Oh, commanding goalkeeping.
Hadi be. Biraz daha sert vur be oğlum be. Çok iyi girmiştik içeri.
And time for the change now.
İnanılmaz cutback. Gol.
Over it comes.
Gol. Offside yok.
Well, he failed to get it away properly. Well, the keeper
Fatuavu bugün sen bizi kurtaracaksın galiba. Sen bizi galiba bugün kurtaracaksın. Ali çık. Ribeiro gir. Dur bakayım dengeler değişecek mi?
reacted magnificently. So making the substitution now.
Ali bu maç istediğimi veremedin ama belki Ribeiro verir.
Corner kick played in.
Tamam. Tamam.
Not away completely.
Çok iyi. Tam istediğim adamlardan birine geldi top. Vur lan.
Must be! And the keeper throws himself at the ball.
Az siktir be. Hadi be Fatuavu be. Hadi be yavrum be. Ribeiro koş.
Well, no wonder he's got a smirk on his face.
90'a bir gitse o top.
Good idea, but the execution lacking a little.
O top bir 90'a gitse. İndir. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi dönüş.
Teammates available.
Offside.
Well, showing excellent judgment to intercept.
Aa, vermedi offside'ı. What the fuck? Daha çıkamamıştı lan. Ah. Hadi.
They could give it away. And they could face difficulties here.
Vur.
And a goal it is! To put them in front again!
Çok iyi pres be Ribeiro be. İte kaka bak. İte kaka.
No less than they deserve!
Literally ite kaka.
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Gives it a go.
Yemeyelim bunu.
Very much run of the mill as saves go.
Çok iyi. İn kanada. Ortaya. Yok mu orta? Çok iyi. Tamam tamam tamam.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Sağ eze. Sağ eze. Sağ eze. Sağ eze.
Will it be sufficiently imaginative? Can he finish them off?
Çok iyi. Ah! Ananı sikeyim.
And how about that for a save?
Allah'ım sen sabır ver bana ya. Fatuavu offside'da mı? Offside'da. Floranus çiçek ailesi gibi ismi var orospu çocuğunun. Yok hiçbir şey, oyna.
Not advantage with them.
Oyna, hiçbir şey yok.
Referee says play on. They've got to be really mindful of the time situation, attacking though they might be.
Bayrak dar. Tamam. Çok iyi cover.
But quick thinking defensively.
Ribeiro koş. Ribeiro koş. Ama erken koş ya şu toplara. Yukarıdan da top gelebileceğini düşünerek koş abi biraz.
Floranus.
Vizyonun biraz geniş olsun ha. At abi araya. Çok iyi.
Oh, that's a pass of high quality. And charging through.
Çok iyi. Çok iyi ya. Bu abi tamam, şimdi sime geçebilirim.
And a goal.
Hatta sime değil, direkt sonuca geçerim. Çok güzel oldu. Tertemiz. Çok güzel. Galatasaray 1-1 berabere kalmış. Trabzon 1-1. Arkamla yavaş yavaş kopuyor. Çok iyi. Çok iyi. 10 numara oldu bu galibiyet ya. Oğlum ne var? Siktir git. Bir şeye bakacağım. Kimin kaç gol attığına bakacağım bir. Ribeiro gol krallığına gidiyor. Arda Güler arkasında Fatuavu 7. Şeyim gelmiş mi benim Ali'm? Ali geldi mi buralara? Ali gelmemiş daha. Nasıl gelmemiş ya? Ali'nin 7 golü falan yok mu? Ali'nin de 7 golü var oğlum. Ali'nin hakkını yemeyin lan. Aa şeye bakayım. Dur şuradan bakayım kaçıncı sezonum olduğuna ya. Bakamıyoruz mu? Bakabiliyoruz. 4. sezon mu oluyormuş bu? 22-23 2, 3, 4, 5. 5. sezonmuş. Ne yapmışım? Çeyrek finale kalmışım. Orta sırada bitirmişim. Devam. Çeyrek finale kalmışım. Avrupa kupalarını kazanmış. Katılamamışım. Türkiye kupasını kazanmışım. Tamam. Ali'nin evet bu Ali'nin 50 gol attığı zamanlar bunlar. Hatta istatistiğim var mı? Yok. 2024'te Türkiye Kupası çeyrek final oynamışım. Süper Lig'i kazanmışım. Vega abi. Vega bu takımı ayağa kaldıran adamdır bu arada. Şakasız. 35 milyona dünyanın en balon transferini satmıştık. Kupada attı. Süper Lig'i kazandık. Süper Lig'i kazandık mı? Kazanmadık. Son 16, son 16. Şampiyonlar Ligi'nin son 16'da.
Türkiye Kupası'nda yarı finaller, Süper Lig burayı kazanan. Yok. Bir tane Türkiye Kupası kazanmışız, bir tane Süper Lig kazanmışız. Bir Türkiye Kupası, bir Süper Lig. Aa, o Fener maçı şeymiş lan, en farklı galibiyetimizmiş oğlum. 228 maç oynamış, 116 galibiyetimiz var. Gayet iyi, gayet iyi. Böyle bir takım için çok iyi oğlum. 15.000 dolara hocalık yapıyorum lan, daha ne istiyorsunuz siz? Şu an belediye başkanı benden daha fazla kazanıyordur. O Barça var ya, o Barça. Bir golle yediğimiz Hatırlatma ya, anısı var. Hatırlatma kardeşim, anısı var ya. Tamam, burada Fener'i yeniyoruz ve asıl Süper Lig'deki şeye, mücadeleye son noktayı koyuyoruz ya. Net de Fener'i yendikten sonra Süper Lig'deki mücadeleye son noktayı koyarız biz.